Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tahirin. Sevgili dostlar, bugünkü konumuz, tahtamıza da yazalım. Bugünkü konumuz akıl. Hiç şüphesiz hepimiz akıl kelimesini duyduğumuzda maksadın ne olduğunu aşağı yukarı anlıyoruz. Öyle anlaşılıyor ki özellikle çağımız insanı, modern insan bilim artmasına rağmen, gelişmesine rağmen, bilim merkezleri, ilmi faaliyetler, üniversiteler artmasına rağmen akıl konusunda çok da iyi bir düşünce tarzı, bakış açısı olmamış. Öyle ki bugün insanın da bir hayvan olduğu, insanın da canlılar arasında bir canlı olduğu düşüncesi çok rahat bir şekilde dile getirilebiliyor. İnsanın e, maymundan biraz daha gelişmiş, biraz daha farklı bir canlı, bir hayvan olduğu dile getirilebiliyor. Bu insana bakışın pozitif bilimlerinle sınırlı kaldığının göstergelerinden birisi. Çok konuyu dağıtmayalım. Belki bilimsel bir tarif vermekte zorlanabilirsiniz ama ne olduğunu iyi kötü biliyorsunuz. Mesela ışık nedir denilse hepimiz ışığın ne olduğunu biliriz ama ışığa bir bilimsel tanım getir dediğiniz zaman tabii o iş o zaman farklı bir şey oluyor ve zorlanabiliriz. Biz bir tanım sunalım size. Şöyle ki akıl insanın kendisinde varlığını bulduğu, var olduğundan emin olduğu ve birleştirmeye, ayrıştırmaya, soyutlandırmaya, genelleme yapmaya ve bildiklerinin, gördüklerinin arka planına girmesini sağlayan bu tür becerileri olan bir kabiliyet. Diyelim mesela düşünme kabiliyetidir. Bakın akıl için ne dedik? Akıl hepimizin sahip olduğunu bildiğimiz ve şu kabiliyetleri var bakın. Birleştirme, ayrıştırma. Akıl birbirinden çok farklı şeyleri birleştirebilir. Mesela üçgen şekilde olan bir yaprakla üçgen şekilde olan bir taş arasında bir benzerlik kurar. Birleştirme yapar. Değil mi? Hiç alakasız şeyleri ondan aldığı bir mülahaza, herhangi bir açıdan ona bakarak E, onları birbirine benzetebilir, birleştirebilir. Veyahut ayrıştırabilir. Mesela şu kalem bir bütündür değil mi? Normalde bir cisimdir. Ama akıl bunu ayrıştırabilir. Mesela şeklini ayrı, fonksiyonunu ayrı farz eder. Der ki mesela işte kapağı var, yok içi var. Böyle bir şeyi çeşitli açılardan bakarak birbirinden ayrıştırabilir. Onu böyle incelemelere tabi tutabilir. Veya soyutlandırma yapabilir. Mesela diyorum bir manzaraya bakar, o manzaradan o manzaranın normalde hani bizzat o manzaranın maddi gerçekliğinde olmayan soyutlamalar yapabilir. Mesela oradan o manzaradan farz edin bir hüzün kendine göre yorumlar çıkarır mesela. Veyahut bir mutluluk, bir e, sevinç çıkarabilir. Veyahut ne dedik mesela genellemeler yapabilir. Genellemeler yapabilir. Mesela diyorum şu bardaktaki suyla bir şeyin ıslandığını görür. Yağmur suyuyla bir şeyin ıslandığını görür. Ee, akarsuyla bir şeyin ıslandığını görür ve bir genelleme çıkarır. Der ki su ıslatır veya ateş ısındırır, ateş yakar. Bu tür genellemeleri yapan şey nedir? Akıldır. Veya bildiklerinin ötesine geçebilir. Yani bir şeyleri görür, bilir, sonra görmediği, bilmediği şeyler gördükleri üzerinden görmediği, bilmediği onların ötesine geçerek yorumlar yapar, çıkarmalar yapar. Örneğin diyorum bir insanı biraz tanır, huylarını tanır, davranışlarını tanır, görmediği bir takım şeyler ona nispet eder. Der ki mesela bu adam farz et bir sıfatlar ona atfeder. Halbuki onlar gözle görülen şeyler değildir. Gördükleri üzerinden gördüklerinin ötesine geçebilir. İşte bu becerilere mukayeseleri yapabilir, ondan sonra hesaplamalar yapabilir, e, kıyaslamalar yapabilir. Bu becerilere sahip olan o kabiliyete biz ne diyoruz? Akıl diyoruz. Akıl kısaca hani eğer tarif etmek gerekirse budur. Mühim olan bir nükte şudur burada. Akıl e, insana özel bir beceridir. Hayvanlarda olan içgüdünün o gördüklerini, e, duyduklarını hayvanlar da algılarlar. Ama onun ötesinde Bahsettiğim gibi hesaplar yapabilen, bahsettiğim gibi çıkarmalar yapabilen bir güçtür ve insanın bir akıl dünyası vardır, bir düşünce dünyası vardır. Yan yana oturmuş iki insanı düşünün, ikiz, ikiz kardeşler mesela. Yaşları aynı, kaşları aynı, gözleri aynı, her yönden birler ama birinin apayrı bir akıl dünyası vardır, diğerinin apayrı bir akıl dünyası vardır. Siz onlara şekil olarak baktığınızda dersiniz birbiriyle aynı ama düşünceleriyle, akıl dünyalarıyla tanıştığınız zaman şu cümleyi kurarsınız haklı olarak. Dersiniz ki bu iki insanın apayrı iki dünyası var. Bu iki dünyayı ortaya çıkaran şey nedir? O insanların aklıdır. Hepimizin bir akıl dünyamız var, bir fikir dünyamız var, birbirinden farklı. Ve insanları birbirinden farklı kılan insani yönüyle en temel şey de bu kurduğumuz akıl dünyasıdır. Bu aklın beslendiği kaynaklar ve o kaynakları değerlendirme biçimi. Bazen iki insan tamamen aynı bilim e, kaynaklarından, bilgi kaynaklarından beslendikleri halde çok ayrı, farklı akıl dünyaları, fikir dünyaları kendileri kurabilir. Çünkü akla gelen o bilgiler burada işlendikten sonra çok farklı sonuçlara ulaşabilir. O da yine insanın aklını kullanma biçimiyle, düşünce tarzı biçimiyle aklını etkileyen diğer etkenlerden ne kadar etkilenip etkilenmediğiyle alakalıdır. Evet, akıl bir başka itibarla da akıl, şu cümleyi yazayım ben buraya. Akıl insanın ana kontrol merkezidir. Burada maksadımız şudur. İnsanda çeşitli kabiliyetler var. Mesela diyorum öfke insani bir vasıftır. Bir garizedir. Ee, şehvet insani bir vasıftır. Ondan sonra insanın sevme, nefret etme, daha bunun gibi birçok özellikleri var. Öyle düşünün ki yani insanı bir dünya olarak düşünün, orada çok şeyler var. Farz edin ki e, bir mesela yerküre gibi düşünün. Yağmuru da var, rüzgarı da var, akarsuyu da var, ateşi de var, toprağı da var, suyu, her şey var. Ama bunlar birbiriyle uyum içerisinde çalışmak zorunda. İşte bu uyumu sağlayan ana kontrol merkezi akıldır. Yani bir insanda öfke olması normaldir. Öfkesinden dolayı da kınanmaz. Bir insanda bir takım isteklerin, iştahların, arzuların, şehvetlerin olması normaldir. Bundan dolayı da kınanmaz.
Bir insanda bir takım ihtiyaçların, acıkma, susama, ondan sonra dinlenme gibi ihtiyaçların olması normaldir. Bundan dolayı da asla kınanmaz. Mesele bütün bunları koordinasyon halinde çalıştırabilmektir. Yani illaki öfke olacak. Öfkesiz insan e, savunmasız insandır. Bir insan hiçbir şart altında öfkelenmiyorsa ondaki o savunma mekanizması, o e, tepki mekanizması yok demektir. Bu bir eksikliktir, fazilet değildir. O olacak. Bir insanda acıkma olacak, susama olacak. Bir insanda e, mesela farz et bilme isteği olacak, merak olacak. Bütün bunlar gerekli ama bunları birbiriyle bir şekilde koordine edip sen gel, sen git, sen buraya kadar gel, orada dur, sen çekil yerine o gelsin diyen bir yönetmen, bir yönetici olması lazım. Bir koordinatör olması lazım. Yoksa ne olur? Yersiz öfkeyle bütün hayatınız yanar. Yersiz şehvetle, şehvetinize yerinde sahip çıkmadığınız için bütün hayatınız, maddi manevi hayatınız yanabilir. Merakınız bile merak mesela. Meraklı olabilirsiniz ama komşunun evinde ne oluyor merakı? Orada da merak var ama orada durdurması lazım aklın onu. Hemen sen orada dur demesi lazım. Mesela bir sohbet var, bir konu anlatılıyor. Orada merak çok güzel bir şey. Orada merak edersin, dinlersin, öğrenirsin. Ama komşuda ne oluyor? Kaynanayla gelin ne konuşuyor? Onu merak ettin mi karı koca arasında? Orada aklın müdahale etmesi, o merak e, garizesinin, e, içgüdüsünün orada yersiz olduğunu söyleyip onun haddini çizmesi lazım. Öyle düşünün ki yani bir memleketteki e, yönetici gibi e, bir şehirde mesela her şey olur. Bütün her şey olur ama her şeyin bir yeri vardır. Mesela asker mahkeme salonunda değil, kışlasında olur. Farz edin. E, polis e, bir vazifesi vardır, gereklidir ama kendi yeri. Bütün bu vazife alanlarını nereye kadar gelmen, nerede durman gerek, bütün bu vazife alanlarını kim tayin eder? Belli kurallar çerçevesinde o şehrin, o ülkenin yöneticisi. İnsan da bir ülke gibidir. Çeşitli kuvvetler var o ülkede. Akıl ana kontrol merkezi olarak bütün o kuvvetleri koordine etmeli. Zayıf kaldığı yerde daha da güçlü gelmesi gerektiğini ona bildirmeli.
Ona destek olmalı. Mesela diyorum, örnek veriyorum. Yeri gelir ilim öğrenmek için merakımız, o isteğimiz az olabilir. Aklın onu teşvik etmesi, bu merakın daha fazla olması gerektiğini, merak olmasa bile kendini ilim öğrenmeye zorlaması gerektiğini söyleyebilir. Bu akılla ilgili en çok göz önünde bulundurmamız gereken ve akla değer veren şey de budur. Ülkemizin, varlık ülkemizin, ruh yurdumuzun ana yöneticisi, ana kumanda merkezi, ana kontrol merkezi. Bu yüzden aklımız çok değerlidir ve bu yüzdendir ki zaten İslam aklı zail eden şeyleri haram kılmıştır. Çünkü o memleketin ana yöneticisini bir kenara bırakmaktır. Aklı zail etmek. Ne gibi? İşte sarhoş edici içecekler içmek veya uyuşturucu kullanmak. Bunlar ne yapar? Bunlar insanın varlık memleketinde darbe yapar. O ana kontrol merkezini devre dışı bırakır ve insanı başıboş, yöneticisiz bırakır. Ne yapacağını bir Allah bilir. Çünkü akıl olmadan insan ne yapacağını kimse öngöremez. Şimdi bir de akıl ana kontrol merkezi olarak anlattık. Aklın kıvamı, akıl nasıl daha başarılı olur? O etkenlerden bahsedelim. Aklın kıvamı neyledir? Aklın kıvamı neyledir? Bir, esaretlerden kurtulması. Peki bu esaretler neler olabilir? Aklı etkileyen, aklın özgürlüğünü sınırlayan, aklın hareket alanını kısıtlayan şeylerin başında gelen şey nedir? İnsanın şehvetleri, istekleridir. Şehvet aklı devre dışı bırakır. Bir şeyi insan çok isterse aklı o konuda insana söz geçirmekte zorlandığı için akıl bu sefer kendi kendini kandırmaya başlar. Hiç olmadık şeyi, olamayacak şeyi olabilir gibi. Çok yanlış şeyi doğru gibi gösterebilir insana. Şehvet derken de çeşitleri var tabii. Sadece cinsel şehveti düşünmeyin. Yemek şehveti, cinsel şehvet ve bir de makam, şöhret, mevki gibi insanın daha çok böyle işte o makam mevki düşkünlüğü anlamındaki şehvet. Bütün bu şehvetler insan eğer bunlara çok böyle müsaade ederse, bu şehvetler biraz ipini uzatırsa insanın aklı bir o kadar zayıf düşer, aciz kalır. İkinci, aklın özgürlüğünü sınırlandıran şey insanın takıntılarıdır. Bazı insanlar böyle fikirsel olarak bir takıntılara maruz kalıyorlar. Mesela gençlikten, çocukluktan bir grubun etkisinde kalmış.
Ona bir takım şeyleri telkin etmişler. Artık o zihninde bir kalıp olmuş, taşlaşmış ve o takıntıları aşarak hakikatleri, gerçekleri görmekte zorlanabilir. Mesela günümüzde insanlığın en çok takıntı yaptığı şeylerden birisi nedir? Ee, çağdaşlık, modernlik, her şeyin yeni olması gerektiği, eski olan her şeyin eski ve gereksiz gibi görünüp yeni olan her şeyin kıymetli olduğu takıntısı. Bu insan aklının söylediği bir şey değil. Bu insanın bir takıntısıdır. Çok çeşitli örnekleri buradan verilebilir. Hatta bazı yanlış düşünceler, bazen din adına da bunlar ortaya atılıp insanların zihninde takıntı haline getirilebilir. Bir başka aklın özgürlüğünü etkileyen, aklı esaret altına alan etken de nedir? Alışkanlıklar. İnsanın çocukluktan görüp de alıştığı şeylerin dışına çıkama, çıkamaması. Maddeci düşüncenin en önemli sebeplerinden birisi budur. İnsan sadece gördüğüne, e, varlığına alıştığı şeylerle aklını sınırlaması. Halbuki hakikat bizim gördüğümüz ve alıştığımız şeylerin çok çok ötesindedir. Hakikat bizim gördüğümüz, alıştığımız şeylerin ötesindedir. Hakikat sonsuz gerçekliklerdir. Ben bunları hemen yazayım. Esaretlerden kurtulması için aklın nedir bu esaretler? A. Şehvetler. iki. B. Takıntılar. C. Alışkanlıklar. D ve sonuncusu taassuplar. Taassup, dini taassup olabilir, ırk taassubu olabilir, memleket taassubu olabilir, cinsiyet, kadın erkek taassubu olabilir. Bunlar hepsi mesela kadın bazen e, cinsiyetçi taassuplara takılabilir. Bazen erkek cinsiyetçi taassuplara takılabilir. Bazen aile taassubu olabilir. Bütün taassuplar, dini taassup da dahil bütün taassuplar e, dinimizde zaten reddedilmiştir. İnsan özgür aklıyla, özgür düşüncesiyle düşündükçe daha fazla hakikate ulaşır, daha fazla gerçeğe ulaşma yolunda mesafe kat eder. İkincisi vahye dayanması. Yani vahye dayanması dediğim, vahiyden istifade etmesi lazım aklın. Neden? Çünkü akıl gördükleriyle, duyduklarıyla bir yorum yapabilir varlık alemi hakkında. Ama varlık alemi, yani gördüğü, duyduğunun ötesine geçemez.
Vahiy olmazsa aklın bilgi kaynakları sınırlı kalır. Yani ben neyim, niye varım, nereden bu yeryüzüne geldim? Mesela bu konuda akıl, sırf salt akıl, kendi gördüğü bildikleriyle bir fikir elde edemez. İlla maveradan bu büyük soruların cevabını alması lazım. Hazreti Ali diyor ki, akıl hakka tabi olmakla kıvam bulur, kamil olur. Burada iki anlam çıkarılabilir. İnsanın anladığı, aklıyla anladığı, hak bildiği, vicdanının söylediği hakka uymak, bir bu anlaşılabilir. Bir de yani vahye, ilahi kılavuzluğa uyarak insan aklı kemale erer. Kendi başına bir mevzudur. Vahye dayanmanın gerekliliği, nübüvvet bahsi kelam ilminde geniş geniş konuşulması gereken bir şey. İnşallah biz eğer olur da e, usulü dinle ilgili tevhid, nübüvvet geniş bir e, sohbetlere girersek, öyle bir e, fırsatımız olursa inşallah ele alınacaktır vahyin gerekliliği konusu. Üç, aklın bilgi kaynaklarının çok olması, bilgiden beslenmesi. Bu da aklın kıvamı, kemalini bulması için çok gerekli. Yani akıl sürekli yeni bilgilerle beslenmesi lazım. İnsan aklı enteresan bir şeydir. Bunu dikkat edin. Ee, akıl hiçbir yerde durmayan bir şey. Akarsu gibi bir yerde durmaz. Hiçbir yerde durmaz. Akıl hiçbir zaman tamam bunu da bildim ya vesselam bitti artık demez. Gittiği her noktayı bir sonraki yer için bir başlangıç noktası olarak görür. Akıl asla doymaz. İnsandaki o ilahi sonsuzluk, e, sonsuzluğun emaresi olarak da bunu düşünebiliriz. Akıl hiçbir noktada durmaz. Artık şunu da öğrendik, tamam artık gerek yok gerisine demez hiçbir zaman. Gittiği her yerden bir adım ötesine, bir adım ötesine, bir adım ötesine atmayı ister. İnsan aklı, insan ruhunun böyle bir doyumsuzluğu var. Aklın kıvamı dördüncü olarak da ahlaka dayanması. Yani akıl insandaki vicdan, o ahlak hissiyle birlikte olursa eğer, akıl daha bir özgür, daha bir rahat, daha bir uçuşa geçer, daha bir e, hızlanır, e, daha iyi çalışır. İnsan vicdanıyla ters düşünce aklı da karışır, aklı da e, bunalıma girer, fonksiyonunu kaybeder. Allah-u Teala bizi öyle enteresan yaratmış ki, öyle farklı yaratmış ki, yani bir tarafımızda bir e, sıkıntı olunca öbür tarafta da sıkıntılar başlıyor. Vicdanımızda bir sıkıntı varsa aklımızda da bir sıkıntı oluşuyor. Aklımızda bir sıkıntı varsa ahlakımızda da bir sıkıntı oluşabiliyor. Dolayısıyla e, insan karmaşık bir memleket gibidir, bir e, ülke gibidir. E, çok çeşitli kuvvetler, çok çeşitli bölümler, çok çeşitli kısımlar birbiriyle koordineli çalışmak zorunda ve birinde sıkıntı olunca bakıyorsunuz ki diğer kısımlarında da sıkıntı olabiliyor. Dolayısıyla aklın kıvamını sağlayan şeylerden biri de aklın ahlak ve vicdan ile uyumlu bir şekilde gitmesi, insanın vicdanının sesini dinleyerek, ahlakın, ahlaki kurallara, ahlaki ilkelere de dikkat ederek yaşaması. Eğer ahlaksız bir hayat yaşamaya başlarsak bu bizim aklımızın hakikatleri görmesi konusundaki becerisini yok edebilir. Aklımız körelebilir. Ahlakımız, vicdanımız köreldikçe aklımız da körelebilir. Bu tehlike her zaman aklımızı tehdit eden bir tehlikedir. Şimdi varlık aleminde bizim aklımız bir kaşiftir. Kaşif. Bir mucit değil, icat etmiyor, keşfediyor sürekli. Demek ki, demek ki varlık alemine hakim olan bir akıl var. Bu akıl o aklı keşfediyor. Bu akıl o. Peki varlık aleminin neresinde o akıl? Her yerinde. Her yerinde. Varlık akıldan ibarettir. Bilmiyorum daha önce söylemiş miydim bunu? Varlık akıldan ibarettir. Akıl sadece bizim beynimizde, bizim e, insanda olan bir şey değil. Akıl varlık aleminin her yerinde olan bir şeydir. Ve bizdeki akıl o aklın bir parçası veya o aklın bir nüshasıdır. Akıl varlık demektir. Varlık akıl demektir. Var olan her şey akıl üzeredir ve insana bu aklı, bu var olan aklı idrak etme kabiliyeti verilmiştir. Hepinizi Allah'a ısmarlıyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.